Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için krallar gibi kuponlarımızı oluşturalım yine birlikte. Kralın kasası gündemimizde. Kralın kasasıyla kazanma şansınızı arttırmaya talibim. Bu videoda Kralın kasasında Borussia Dortmund Bayer Leverkusen futbol karşılaşması ve Anadolu Efes Asvel Euroleague'de basketbol heyecanını paylaşacağız. Arkadaşlar, içeriklerimizin daha geniş kitlelere yayılabilmesi adına desteklerinize ihtiyaç duyuyoruz. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde algoritmada öne çıkmamız adına bana yardımcı olmuş olursunuz. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir beğeni, bir abone ol butonu sadece on saniyenizi alır. İki tıkla bana yardımcı olun dostlar. Evet, gündemimize, bu arada gündemimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma daha. Eleştirilerinize, tavsiyelerinize ve önerilerinize açığım. Videonun altına yorum olarak yazacağınız şunu şunu şöyle yapma kardeşim, böyle yapsan daha iyi olur ya da şunu şöyle yapmaya devam et, çok iyi yoldasın dediğiniz ne varsa bunları okuyacağım, dikkate alacağım, belirtmek isterim. Benim için önemli fazlasıyla yorumlarınız, eleştirileriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz. Evet, video altına yorumlarınızı da bekliyoruz dedik. Artık gündemimize geçebiliriz. Kronolojik ilerleyelim. Önce basketbol karşılaşmasına bakalım, ardından futbol karşılaşmasına değinelim, olur mu? yirmi otuzda başlayacak Anadolu Efes Asvel mücadelesi. Basketbol Gelişim Merkezi'nde Anadolu Efes Fransız ekibi Asvel'i konuk ediyor. Temsilcimiz Anadolu Efes on dokuz maçta on galibiyet dokuz mağlubiyet alırken Euroleague'de haftayı dokuzuncu sırada açıyor. Asvel on dokuz maçta sekiz galibiyet on bir mağlubiyet ile on beşinci sırada yer bulmuş durumda. Efes iç sahada dokuzda beş yaptı. Asvel deplasmanda on maçta iki galibiyet aldı. Anadolu Efes'te Tomislav Mijatovic'in baş antrenörlük görevi sona erdi. Son oynanan Beşiktaş karşılaşmasında gelen farklı mağlubiyetin ardından Luca Banchi takımın başına geçti. Sezona Virtus Segafredo Bologna ile başlayan Luca Banchi buradaki başarısız performansının ardından görevden alınmıştı. Ama şimdi Anadolu Efes'e geldi. Yani Bologna'da orada o kadar ağır abi varken Will Clyburn'u, Ante Zizic'i, Marco Belinelli'si, Daniel Hackett'ı bunlarla çok başarısız dönem yaşamışken şimdi Efes'in başına geldi. Bu noktada başarı sağlayacak mı Efes'te, sağlamayacak mı zaman gösterecek ama ilk başta hızlı girer de sonrasında düşüş olur, düşüş olur dostlar. Luca Banchi doğru bir karar değildi bence. Her neyse. Hem de fikstür zorlaşacak. İşte Paris deplasmanı hadi biraz daha belki geçilebilir de Barcelona, Olympiakos deplasmanları üstü, Panathinaikos deplasmanı, Real Madrid'e karşı iç saha maçı zorlu bir süreçte geldi Luca Banchi takımın başına.
Bu anlamda Asvel maçı onun hataya tahammülünün olmadığı karşılaşma olacaktır diye de düşünmekteyim. Tomislav Mijatovic'in ise görevi yardımcı antrenör olarak devam edecek ama Mijatovic ne kadar bu görevi sürdürebilir göreceğiz. on beş yıldır Anadolu Efes'te yardımcı antrenörlük görevi yapan Tomislav Mijatovic, Erdem Can'ın ayrılmasının ardından baş antrenörlük görevine gelmişti. Ya bu noktada göreve çok da istekli kabul etmediğini biliyorduk ama bir şekilde bir baş antrenördü sonuçta. Yeniden yardımcı antrenör, hem de birinci değil ikinci yardımcı antrenör olmasını bekliyoruz. Zordur bir teknik adam için. Burada Ertuğrul Erdoğan da Fenerbahçe Beko'da Şaras Jasikevicius'un ikinci yardımcı antrenörü konumunda. Onun için de zordur mutlaka. Ertuğrul Erdoğan tabii Tomislav Mijatovic'ten çok daha iyi bir teknik adam bence. Hatta bence Şaras Jasikevicius'tansa Ertuğrul Erdoğan Fenerbahçe'nin başında olsa şu anda çok daha iyi ilerleyebilirdi işler. Her ne ise. Biz gündemimize devam edelim. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko karşısında seksen dört yetmiş altı kaybederken Elijah Bryant'ın maç içinde verdiği reaksiyon vardı ama bunun dışında ne Larkin, ne Jordan Nwora, ne uzunlar, özellikle uzunlar devreye girememişti. Fenerbahçe'nin o yumuşak kalan uzun rotasyonuna karşı Anadolu Efes'in uzunları çok da varlık gösterememişti dostlar. Şimdi Asvel'de ama çok da iyi bir uzun rotasyonu yok. Yine bundan söz edebiliriz. Ama kısa rotasyonda Nando De Colo formda ve Theo Maledon formda, bu isimleri durdurmak gerekecek Asvel'i durdurmak için. Ki son iki maçtır aslında Asvel'in hücumda biraz daha verimsiz kaldığını söyleyebiliriz. Virtus Bologna'ya ve Olimpia Milano'ya kaybederek üç maçlık galibiyet serilerini sonlandırmışlardı. Ben Efes'in evinde yeni baş antrenörü ile maça hızlı başlayarak galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Birden bir tercihine yöneleceğim. Efes'in ilk yarıdan üstünlüğü ele alacağını düşünüyorum. İlk yarı bir, maç sonucu bir denenebilir. İkinci maçımıza geçeceğiz ama videoyu buraya kadar aralıksız izlediyseniz emeklerimin karşılığını alabilmem adına tekrar vurgulayayım, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Gündemimizdeki ikinci maçımız Borussia Dortmund Bayer Leverkusen karşılaşması. Bundesliga'da heyecan tam gaz devam ediyor. Bayer Leverkusen on beş maçta dokuz galibiyet beş mağlubiyetle Bundesliga'da ikinci sırada ve dört puana kadar çekmiş durumda Bayern Münih ile olan farkı. Belki şampiyonluk bu sezon geçtiğimiz yılki kadar güçlü dillendirilemiyor ama yine de bir umut olduğunu, hala bir umut ışığı olduğunu son dönemdeki yükselen performansla söyleyebiliriz. Nuri Şahin'in Borussia Dortmund'u ise iç sahada iyi performanslar sergiliyordu ama deplasmanda çok kötü gidiyorlar ve bu da onların puan cetvelindeki durumuna yansımış noktada. Dortmund iç sahada sekiz maçta altı galibiyet iki beraberlikle yirmi puan toplarken deplasmanda ise sadece beş puan toplayabildi ve yirmi beş puanla altıncı sırada. Ama mutlaka kendilerini Şampiyonlar Ligi hattına atacaklardır diye düşünüyorum. Orada Leipzig'ten de Frankfurt'tan da bu sezon daha iyi top oynadıklarını düşünüyorum ama Şampiyonluk yarışından yine uzakta kalan bir Dortmund var. Nuri Hoca ile bakalım yollar ne kadar devam edecek. Bu karşılaşmada Dortmund'da herhangi bir eksik bulunmazken Leverkusen'de Hofmann ve Adli oynamayacak isimler. Ben tipik bir Dortmund'un iç saha maçını bekliyorum. Yüksek tempolu bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Dortmund iç sahada son maçında Hoffenheim'la bir bir berabere kalmış. Öncesinde Bayern Münih'le de bir bir berabere kalarak Leverkusen'in ekmeğine yağ sürmüştü aslında. Wolfsburg deplasmanında üç bir kazanan bir Dortmund var. Son beş maçını kaybetmediler ama son beş maçta da sadece yine benzer şekilde iki galibiyet çıkardılar. Galibiyet alma noktasında da zorlandılar. Leverkusen yine üretken görüntüsünü sürdürüyor. Heidenheim'a beş, Union Berlin'e iki, Saint Pauli'ye iki, Augsburg'a iki ve Freiburg'a da beş gol attılar. Son beş maçlarında peş peşe golcü performanslar sergilediler ve o üç maçlık beraberlik serisinin ardından aslında çıkışa geçmeyi başardılar Kasım ayının sonundan beri. Ben bu karşılaşmada yine az önce de bahsettiğim üzere keyifli, seyir zevki yüksek ve bol gollü bir karşılaşma beklediğimi belirtmek isterim. iki buçuk gol üst tercihi denenebilir diyorum. Hatta oran yükseltmek isteyenler üç buçuk üste de yönelebilir ama biz öncelikle iki buçuk üstü yanımıza alalım dostlar. Evet, iki maç konuştuk. Dortmund Leverkusen, Anadolu Efes Asvel karşılaşmaları ile ilgili elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlarda bulundum. Sizlere fayda sağlamaya çalışıyorum. Devam ediyoruz. Hız kesmeden gündemimize, videolarımıza sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyoruz. Desteklerinize ihtiyaç duyuyoruz. Beğeni ve abone önemli, tekrar hatırlatalım. Ve yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek güzel temennilerimi sizlere sunuyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.